Hello, I'm Chris Burns, and welcome to The Network, hard talk with a matrix of newsmakers.
Merhaba, ben Chris Burns, The Network'a hoş geldiniz. Çok sıkı konularla karşınızdayız. Şimdi başlıklar.
The headline. Four years after the Europe-led and U S-backed airstrikes bring down dictator Muammar Gaddafi, rival governments battle for power, devastating the country.
Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle Avrupa önderliğinde gerçekleşen hava harekatıyla Libya'da Muammer Gaddafi yıkıldı. Ancak ülke devam eden iktidar kavgaları yüzünden sürekli kaos halinde.
Thousands of refugees flee to European shores, aggravating an already overwhelming situation for authorities grappling with thousands fleeing conflicts and hardship in other regions.
Ülkede baş gösteren iç savaştan kaçan binlerce sivil halk Avrupa kıyılarına ulaşmaya çalışıyor. Libya'daki hükümet İslamcı militanların petrol bölgelerini ele geçirmemesi için Birleşmiş Milletler'den tank ve savaş uçağı alımına izin çıkmasını istiyor.
Libya asked U N permission to import tanks, fighter jets, and other weaponry to stave off advancing Islamic militants seizing oil fields.
A B D ve Avrupa şu an müdahale etmeli mi ve nasıl?
Should Europe and the U S intervene now, and how? The hopes of Arab Spring shattered.
Libya'daki kaos durumu Arap Baharı umutlarını yıkmış durumda.
How to save Libya from further chaos and bloodshed so near to Europe.
Avrupa ülkeden kaçanların kaçını içeri alacak, kaçını geri gönderecek?
And what to do about the refugees. How many to take in? How many to send back? Wired into this edition of the Network here at the European Parliament in Brussels, Farida El Alagui, chargée d'affaires of the Libyan mission to the E U.
The Network'un bu bölümünde Brüksel'den Avrupa Parlamentosu'ndan sizlere yayın yapıyoruz. Konuklarımız Libya'nın Avrupa Birliği nezdinde temsilcisi Farida El Alagi, Malta Sosyalistler grubundan Avrupa Parlamentosu Arap Ülkeleri İlişkileri Delegasyonu üyesi Miriam Dalli.
Miriam Dalli, Maltese socialist, member of the European Parliament's delegation for relations with the Maghreb countries. She's also on the Committee on Civil Liberties, Justice and Home Affairs.
Kendisi ayrıca Sivil Özgürlükler, Adalet ve İçişleri Komitesi'nde
And Marc Pierini, visiting scholar at the think tank Carnegie Europe.
ve Düşünce Kuruluşu Carnegie Europe'da misafir akademisyen ve Libya eski A B Büyükelçisi Mark Pierini.
You're also a former E U ambassador to Libya. Question to all of you, uh, starting with uh, Farida. The chaos in Libya is similar to that in Iraq.
İlk sorum hepinize. Farida, Libya'daki kaos Irak'takine benziyor.
We saw that the U S had toppled Saddam Hussein, and they were responsible for what was going on there.
Amerika Saddam Hüseyin'i indirdiğinden dolayı şu an orada olanların sorumlusu.
How much responsibility do the Europeans have in restoring stability to Libya?
Avrupalılar Libya'da istikrarın tekrar inşası konusunda kendilerini sorumlu hissediyor mu?
How much do they own Libya in that sense?
Avrupa Libya'ya bu yönde sahip çıkıyor mu?
Farida.
Well, sadly, mistakes are being repeated.
Üzgünüm ama hatalar tekrar edildi ne yazık ki.
Uh, unfortunately, I wish they have heard from, they have learned from past mistakes.
Keşke geçmiş hatalardan ders çıkarsalardı.
Lib- Libya today is not, uh, well, not only the European, not owned by the European, sadly enough, by many other players, regional and international players.
Bugün Libya'da sadece Avrupalılar sahip çıkmıyor, diğer aktörler, bölgesel ve uluslararası aktörler de işin içinde.
Okay, uh, for Miriam, how much responsibility do the Europeans have here?
Pekala Miriam, şu andaki krizin sorumlusu Avrupalılar mı?
I would say that the international community owes its own responsibility to Libya, because I look at Libya as the fulcrum in the sense that we need to have stability in Libya if we want stability in the Mediterranean and stability in Europe.
Ben Libya'nın şu anki halinden uluslararası toplum sorumlu diyorum. Libya'ya şu minvalde bakıyorum. Eğer Akdeniz'de ve Avrupa'da istikrar istiyorsak Libya'da düzeni sağlamamız gerek.
Peki Mark, buna eklemek istediğin bir şey var mı?
Okay, Mark, you want to add anything to that?
Moral responsibility is one thing, but as long as you have three competing forces, the government in Tobruk, militias or a rebel government in the west,
Ahlaki sorumluluk ayrı bir konu ancak Avrupalı bakanların geçen de ortaya koyduğu gibi Libya'nın Tobruk kentinde bir hükümet, batısında bir başka hükümet ve ortasında da
Right.
and ISIS in the middle, uh, there is no military solution, as uh, E U foreign ministers uh, recently said.
IŞİD terör örgütü birbiriyle çatıştıkça askeri çözüme ulaşmak zor.
Bu nokta üzerinde durursak Libya belki de etnik olarak nasıl böyle parçalandı?
Right, so I mean, considering that, how likely is it that Libya will split apart, perhaps along ethnic lines?
Bu durum komşu ülkeleri de istikrarsızlığa sürükler mi?
How much could that destabilize neighboring countries?
Libya'nın parçalanması başka ne gibi tehlikeleri doğurur?
What, what is the danger of Libya splitting apart, Farida?
Libya, we are doing our Best never ever to leave Libya to split apart.
Netleştirmek istediğim önemli bir nokta şu: Libya'nın bölünmemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Bölünmüş Libya beklentisi şu an uluslararası çevrelerin dilinde bir söylenti.
Uh,
Ancak bunun olacağını düşünüyor musunuz?
Böyle umut etmiyoruz. Geleceği göremiyoruz. Durum günden güne değişiyor. Uluslararası toplumda büyük sorunları çözmek için daha çabuk hareket etme sorumluluğu taşıyor.
Miriam, Malta Libya'ya üç yüz elli kilometre uzaklıkta en yakın ülke. Bölünme olması sizi ne kadar endişelendiriyor? Orada bir iç savaş çıkması durumunda bunun etkileri size, Avrupa'ya ve geri kalan dünyaya nasıl olur?
You, Europe and the rest of the world.
Bizi kesinlikle çok etkileyecek. Libya'da olanlar bizi endişelendiriyor. Birleşik bir Libya istiyoruz. Öncelikli ve her zaman savunduğumuz bir husus Libya için siyasi bir çözüm bulunmasıdır. Çünkü biz bölünmemiş bir Libya arzuluyoruz.
Bu nasıl olacak? Bu sorun Mark için. Libya'da iki hükümet varken bu nasıl gerçekleşecek?
Libya'da olan zaten bir iç savaş. Libya'daki asıl gerçek bölünmüşlük. Bu yüzden Irak ve Suriye'de olanları sakın unutmayın. Taraflar anlaşmaya varmadığı zaman IŞİD terör örgütüne zemin hazırlamış olurlar. İşte Avrupa Birliği'nin Birleşmiş Milletler'in çabalarını desteklemesinin nedeni de bu.
Pekala Farida, başkentine bile giremediğiniz bir ülkeyi yönettiğinizi nasıl iddia edersiniz?
Evet, bir ülkeyi istediğiniz yerden yönetebilirsiniz. Başkentinde olmak zorunda değilsiniz. Başkent güvenli değil. IŞİD terör örgütü ve diğerleri başkentin etrafını sarmış durumda. Umudumuz siyasi diyalogda. Ayrıca güvenliğin temini için yasal Libya hükümetine uygulanan silah ambargosunun da kalkması lazım. Bu diğer birçok sorun için karşımıza çıkan en büyük engel.
Miriam, Avrupa'nın ne yapması gerek? Avrupa silah yollamalı mı? Avrupa Tobruk hükümetini nasıl desteklemeli?
Sanırım diplomatik çabaları arttırmamız gerek. Diyeceğim şu ki, konu Libya'ya geldiğinde Avrupa Birliği geri adım atıyordu. Yani birliğin bazı üye ülkeleri Libya'daki sorumluluğunu inkara gidiyordu. Ama şimdi durum değişmeye başladı. Ancak daha erken hareket etmeleri gerekirdi. Daha enerjik ve etkili diplomatik çabaları görmek istiyorum. Ancak bunun için de elzem şart Libya'da Ulusal Birlik Hükümeti'nin inşasıdır.
Mark, Ulusal Birlik Hükümeti içinde IŞİD terör örgütü unsurunu barındırması gerekiyor mu?
Hayır, IŞİD'le konuşmak imkansız. Onlarla başka tür bir hükümet şekli bahis konusu bile olamaz. Avrupa Birliği'nin öncelikli politikası IŞİD'in Tunus'a veya başka yerlere yayılmasını engellemek.
Bunu
Nasıl yapacaksınız? Güç kullanmak gerekmez mi?
Sınır bölgelerini askeri değil ama polis kontrolleri ve terör karşıtı kontrollerle kaçakçıları engelleyerek güçlendirebilirsiniz. Bu Tunus için hayati önem taşıyor. Mısır için de önemlidir. İlk öncelik bu. İkinci olaraksa Birleşmiş Milletler'in çabalarına destek vermek gerekiyor ama sonunda tabii ki bu Libyalıların kendilerine bağlı bir husus.
İzin verirseniz bir şey eklemek istiyorum. Uluslararası toplum hatalarıyla yüzleşmek zorunda. Dört yıldan beri bunu istiyoruz.
Pekala, hatalarıyla nasıl yüzleşecekler?
Sınırların güvenliğinde yavaş hareket ettiler. IŞİD'in üç buçuk yıl önce Libya'da Derne'de var olduğunu bilemediler. Yasal hükümeti savunmada yetersiz kaldılar. Yasal hükümeti ve onun parlamentosuna verilmesi gereken destekte yavaş davrandılar. Uluslararası toplumun hataları sonucu oluşan iktidar boşluğu sorunu tekrar gözden geçirilmeli.
Uluslararası toplumun mülteciler konusunda neler yapması gerekiyor Miriam?
Bu soruya cevap vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Ulusal Birlik Yönetimi çözümün bir parçası. Gerçekten ve en doğru olanın askeri birliklerin dahil olduğu ortak ve tek taraflı bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Bu Birleşmiş Milletler ve diğer Arap ülkeleriyle birlikte yapılabilir. Arap ülkelerinin Libya'daki çözümde anahtar rol oynayacağı kanısındayım. Her şeyden önce bunların Libyalıların kendilerine bağlı olduğuna inanıyorum. Libyalılar için başarılı olacak bir çözüm Libyalılardan gelmek zorunda.
Mark, çok hızlı lütfen.
Şu noktaya vurgu yapmalıyız. Trablus ve Tobruk'taki Libyalılar kendi aralarında anlaşamazlarsa uluslararası toplumun yardımı da çok sınırlı olur. Avrupa Birliği barışın muhafazası için Libya'da askeri desteğe onay veren Birleşmiş Milletler kararnamesinin yürürlüğe girmesi için hazır.
Yani barışın tesisi değil mi?
Evet.
Pekala, bu güç kullanma demek. Mülteci sorunu ne olacak? Mültecilere ne yapacağız?
Mülteciler soruna el atmalıyız çünkü bu sorunu gidermemiz lazım.
Ama bunu nasıl yapmalı?
Sınır kontrollerini ülkenin içinde yapmalıyız. Bunda Avrupa Birliği'nin desteğine ihtiyacımız var. İtalyan hükümetinin Akdeniz'deki mültecileri kurtarmak için başlattığı Mare Nostrum operasyonu gibi çabaları göremiyoruz. Hayatları kurtarmalıyız. Çünkü bu mülteciler savaştan kaçıyor ve onları kurtarmak için bir şeyler yapılmalı. İlk ve en önemli şey dayanışma. İkincisi ise mültecilere evlerine dönene kadar bakımlarını yapacağınız temiz ve uygun yerler inşa etmeliyiz.
Farida, henüz bu desteği alamamak sizi ne kadar üzüyor?
Evet, Avrupa Birliği üç ya da dört yıl önce bunun için elli milyon euro vaat etmişti ama hiçbir şey yapılmadı. Sınırlar açık kaldı. Galiba IŞİD ve başka örgütlerden gelen teröristlerin Libya'ya girişini izlemek istiyorlar. Bunlar ders çıkarılması gereken hususlar. Avrupa Birliği çabalarına hız vermeli. Çünkü IŞİD günden güne güçleniyor.
Bunun için kararnameleri bekleyemeyiz. Birlik hükümeti kurulmalı tartışmaları ile sadece laf üretmemeliyiz.
Mark, son cümle çok hızlı lütfen.
Kaddafi rejimi yirmi yıldır tam anlamıyla Batı Afrika'dan göçmen ihraç ediyordu. Bu yüzden bunun bir sektörü ve uzmanlık alanının orada var olduğunu biliyoruz. Şimdiki yenilikse IŞİD yarım milyon insanı Avrupa'ya yollamakla bizi tehdit ediyor. Terörle mücadelenin bir yönü de bu. Bunu takip etmek zorundayız. Avrupalı militanların Libya'da da IŞİD'e katılıp katılmayacağına bakacağız. Belki de bir sonraki tehlike bu olacak.
Peki mültecilerle ilgili neler yapacaksınız?
Komşu ülkelere yardım yapıp denizi kontrol ederseniz olur.
Şimdilik bu kadar. Konuklarım Farida El Alagi, Miriam Dali ve Mark Pierini'ye çok teşekkür ediyorum. Ben Chris Burns. Bir dahaki programa kadar The Network'le bağlantıda kalın.